Evet arkadaşlar, Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Açılışı dönek uçumuyla yapıyorum. Babalı oğullu attım. Yanlarına bir tane kılavuz olsun diye baska. Bakalım döndürebilecek miyim? Bu işin ustası Murat Can Yakar. Ben acemi, anlamayan biriyim, bilirsiniz. Ve evet, şu açı güzel diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Ama boşa gitti. Bakmadı bile. Yavru sadece süzüldü geldi. Baba hop boşa. Boşa yavrum boşa. Geldin mi lan? Aferin. Bence yaptı gene bir iki hareket. İnşallah rast şey tutturabilmişimdir. Sen ne yapıyorsun? Nereye ötüyorsun la? Kuş yok, bir şey yok. Performans vereceğim başka kuş yoksa bunların hepsi şutu. Hadi kız geç içeri. Bunun içeri girme problemi var. Bakalım. Evet. Gel. Ana dişi unutuyordum. Neyse şunlar şöyle bir girsin. Akşam bir de temizlik yaptık. Paletler falan dışarıda. Gece yağmur yağarsa ıslansınlar, temizlensin diye dışarıda bıraktıydım. Ama yağmur şimdi başladı. Neyse. Bir de toplu bir uçum yapayım şunları. Evet arkadaşlar. Bakalım bunlar ne yapacak? Hadi bakalım. Kümesten sabah sabah ilk çıkış anları böyle bu şekil. Yumurtadan kalkan mavi hemen kendini attı. Zaten bir iki tanesi kaldı öyle atan. Onlar da eğlendikten sonra böyle bir şey olmayacak. Haydi güzellikler. Seviyorum la sizi. Haydi. Heh. Sabuni uzaklaşıyor. Limoni mi sabuni mi neyse artık. Evet. Turunu güzel yaptı. Ama dikelmeniz lazım. Ben sizi alçakta mı istiyorum böyle? Hadi. Dönek aşağıda bir şeyler yapıp yapıp duruyor. Kuyruk üstünde oturuyor. Limoni baska aldı başını. Çok farklı bir yere gitti. Sarı baska zaten zıttına zıttına. Parçalı kırmızı. Evet, o da başka yere attı.
En son yakaladığımız kaçaklardan bir tanesi olan uçurduğumuz tip. O da çok güzel gruba eşlik ediyor. Küme mükemmel. Çok tatlı bir uçum. Hadi bakalım. Şimdi bir de şöyle. Abo. Baba yapıyor hareketini ya. Kuşları çağırmıyorum. Kendisi yorulan, inmek isteyen, tamam bana bu kadar performans yeter, uçtum uçacağım kadar diyeni affetmiyorum. Gelin diyorum. Bak yumurtaya kovalayan kuş, şu şekeri postayla e, şeş kelebek, bir de mavi baska. Onlar burada yumurtaya yatıyorlar. Yumurtaya yatmamış olsalar onları da halledeceğiz ama bunlar burada. Aferin benim güzelime. Maşallah kırlangıç gibi, şuraya bakın. Aslan kardeşimizin hediyesi olan kuş kırlangıç gibi geziyor. Bu babasıydı. Bu da diğer kardeşi. Aha, ana da burada. Maşallah var. Güzel uçuyor. E, havada ne kaldı? Tip ve e, sarı baskamız hala havada. Özgürlüklerine devam ediyorlar. Bu arada benim dişi burada. Bir eksik yok görünüyor. Dışarıya mardin çıkarmadım sadece. Bu arada limoni baska nerede? Genelde şu antene konuyordu ya da bacaya. Şu an ikisinde de göremiyorum. Eski yerine doğru, Fatih kardeşimize doğru gittiydi. Orada kaldı herhalde bir yerde. Neyse. Az sonra çıkar piyasaya. Action olursa görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik ara veriyorum. Şu kümesin içine ızgaraları yerleştireceğim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar temizlik olayım tamam. Yağmur bastırmadı. Çiseledi bıraktı. on üç tane böyle dışarıda bıraktığım uçuş tayfam da oldu. Küme halinde böyle çok da güzel bir gezintileri var. Bunun da çekimini yapayım dedim. Bunların çoğu yavru. Daha kızmadıkları, kızmamış kuşlar. Yüksek uçuyorlar. Çok da güzel oluyorlar. Bunların arasına dışarıda bırakacağım. Aha. Şu bir tanesi bir şekil yapıyor. O hangisi? Biraz daha yaklaştıralım bakalım ne olacak. Kuşlarımız gördüğünüz gibi bayağı yükseklerde.
Aa. Aa, kaçak geldi bir tane. Kümenin arasına girer mi? Bakıyorum. Dönüşünü yaptı. Evet. Kümenin arasına şu an bir tane dönek gir. Gir la. Girdi. Evet arkadaşlar. Bir tane kaçak girdi kümenin arasına. Hadi. Gel. Gel. Nerede? Aa. Dönek, dönek. Nereye gittin? Dönek. Dönek döneklik yaptı. Şu an göremiyorum. Benim Aa, sağ tarafa gidiyor. Hadi güzellik, hadi güzellik, dön. Şu an tepeme doğru geliyor. Minarenin oradan. Ağır gel giderken gene gidiyor. Gitme be güzelim, gitme be. Kuşları da açtım. Karışacaklar şimdi. Of. Şu an sinekte hala iki tane kuşum var. Bakıyorum ortalamasına gelmemiş olanlar hangileri? Oo. Biri Aslan kardeşimden gelen yavrunun birisi. Teki burada, teki havada şu an. Bir tane de sarı baskan piyasada yok. İki, bir de pal, üç. Aynen. Şu an aa, üç tanesi orada. Görmüş ol. Üç. Benim, ha bir de tip girdi aralarına, dört oldu. Neyse arkadaşlar. Kaçak da yüzümüze gülmedi. Geçti gitti. Devam ederiz. Kuşları bir toparlayayım, geliyorum. İran'dan e, Hasan Ali e, kardeşime de buradan selamlar olsun. Adımı okur musun diye e, söylüyordu. Buradan da onu almış olayım. Tüm yeni gelen abonelerimize de Allah razı olsun. Yavaş yavaş da olsa çoğalıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Gözle görünür değişikliklerimiz oluyorsa ne mutlu bize. Bu çekim de bu kadar olsun. Herkes Allah'a emanet olsun. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sizi seviyoruz. Arkadaşlar kümeyi gene kaldırdım. Görmüş olduğunuz gibi uçan kuş sayımız şu pozisyonda baya baya çok görünüyor. Güzel uçum, güzel. Hadi. Güzelliklere bak.
Gene sinekte iki tane kuşum var. Uçum izleyelim biraz ya. Uçun kuşlar, uçun. Uç uliye uç. Abo. Ana dönek tek başına figür çiziyor. Ne yapıyor orada? Hoppa, hoppa. Gelişine kurban olduğum. Gel. Bir daha. Hadi. İşte bu bu. Aferin sana kral. Gün geçtikçe daha da çok zevk vermeye başlıyorlar. Seyri güzel. Şu an havada uçup da yere buraya basan iki tane kuş kalmış. Diğerleri de burada. Hepinize ayrı ayrı teşekkürler. Çok güzel uçtunuz. Ya kardeş sen nereden geliyorsun? Ya arkadaş nedir bu ya? Aha kaçak indirmişim. Yüz yılın kaçağı bacada. Martı. Buradan e, bozuk yumurta vardı. Saksıda duruyordu. O saksılarda e, daha önceki videolarda görüyorsunuz buradaydı. Dün bir temizlik yapıldı sözde. Sözde diyorum çünkü yıkama yapmadık ne de olsa yağmur yağacak diye. Sadece bir süpürme yaptık. Çekirdek falan yiyoruz ya da bir şeyler yiyip içiyoruz ya. Onların temizliğini yaptık. Saksının yönü değişti. Oradakini buraya aldık. Neyse e, Martı da orada e, saksının içinde yumurta vardı. Onu bir güzel yemiş. Karşıdan beş tane kuş kalktı. Nasibime gelirse aradan yırtar bir tanesi gelirse çekerim. Şu an küme halinde uçuyorlar. Hiç oralı olacak gibi değiller. E, yağmur yok ama rüzgarımız var. Biraz. Böyle de bir durum. İstanbul birkaç gün yağmurlu olacakmış. Almış olduğumuz duyumlara göre sıkıntı yok. Ne oldu? Bunu da dişisinden ayırdım. Dişisi aşağıda.
Ha, gökyüzünden hala kuş geliyor ya. Ha, siz neredeydiniz? Hayret bir şey ya.